Antrenörlük, teknik direktörlük çok daha kapsamlı oldu. Böyle bir durumla hakikaten karşılaşmadım. Maske ne zaman takacağız, ne zaman çıkaracağız? Oyun gücü itibariyle Messi tarafındayım. Uzun zamandır devam eden, kronikleşmiş mali problemdir. Milli takım için bu söylenemez. Yani görünen köy kılavuz istemez. Kılavuzların çoğu karga halinde. Kuntz'a nasıl yardım edebiliriz? Bu saatten sonra yapacağımız tek şey bu olmalı. Makas niye açıldı? Günaydın diyorum herkese.
Hocam öncelikle röportaj talebimizi kabul ettiğiniz için Legend Futbol ailesi olarak sizlere teşekkür ederiz. Halinizi, keyfinizi, moral ve motivasyonunuzu soracağım hocam.
Evet. Ben teşekkür ederim. Buraya kadar zahmet edip geldiğiniz için. Şöyle, çok uzun zamandan beri de benim şeyim yok. Ama senin talebin çok uzun zaman oldu.
Evet hocam.
Ancak bu böyle bir fırsat bulabildik. Şöyle ne diyebilirim? Halet ruhiyem gayet iyi. Her zaman olduğu gibi. Bu dünyanın içinde yaşaya yaşaya en azından öğrendim demek için çok belki erken ve öğrendim kelimesi çok iddialı bir kelime ama yapmaya çalıştığım şey sıkıntılı zamanlarda işte yaralarımı sarmayı bir şekilde öğrenmeyi başarmak. Onunla çalışıyorum. Dolayısıyla halet ruhiyem gayet iyi.
Şimdi hocam bu Covid sürecinde bir dönem futboldan uzak kaldık. Ama ne zamanki Şampiyonlar Ligi'nde yarı final maçları başladı. Ardından finali gördük. Şöyle ben şahsım adına, futbol adına uyandığımı hissettim. Oynanan futbolu gördüm. Aradaki makasın çok olduğunu anladım öncelikle. Sonra hemen akabinde bir Avrupa Şampiyonası başladı hocam. Burada herhalde Türk futbolundaki eksiklikler de çok fazla gözükmüştür diye düşünüyorum. İyi başlayamadık. Formda bir milli takım vardı. Belki sizin dediğiniz faktörler yine devreye girmiş olabilir. Covid süreci ayrı kaldılar. Ama hocam Avrupa futboluyla aramızdaki makas çok açıldı. En azından biz öyle görüyoruz. Bir teknik adam olarak siz nasıl görüyorsunuz hocam?
Yani lütfen
Çok mu açık konuştum veya
şahsına ait bir yorum olmayacak ama günaydın diyorum herkese. Yani bunu Avrupa ile makasın açıldığını, özellikle belli başlı gruplarla makasın açıldığını uzun zamandır ben ve benim gibi yani olaya daha gerçek tarafından bakmaya çalışan insanlar söylüyordu, gözüküyordu zaten bu.
biz rüyadan uyanmış gibi duruyoruz hocam şu an.
Çok net gözüküyordu. Milli takımla ilgili bunu söylemeyelim. Milli takımdan hemen, milli takımın özellikle Avrupa Şampiyonası'ndaki durumu başka türlü anlatılabilir. Başka türlü. Yani çünkü o grubun antrenörüyle beraber söylüyorum bunu. Gerçeği o değildi. Orada sanki farklı faktörler devreye girdi. Çünkü evet fark açılıyor ama bu kadar da değildi yani. Bu kadar da fark değildi. Hele milli takımı nerelerden geldiğini, hangi rakiplerle oynadığını Avrupa Şampiyonası'na gelirkenki süreci de takip edersek Orada birkaç ay öncesinden başka bir şey olmuş olması lazım. Yani bu tip çöküntülerde futbolda, kulüplerde özellikle söyleyeyim, milli takımı içinde uyarlanabilir. Bayağı uyarlanmaz. Milli takım olduğu için uyarlanmaz. Uyarlanmaması gereken en azından diye düşünüyorum ama şöyle söylenebilir. Bu kadar büyük çöküntülerde iki tane problem vardır. İki tane temel problem. Hani bu iki temel problemin altında küçük küçük başka faktörler olabilir ama ana iki tane problemdir. Kulüpler için söylüyorum bunu. Bu kadar büyük çöküntülerde, bu kadar büyük farklı yani bir bozulma, çözülme varsa. Birincisi mali problemdir. Uzun zamandır devam eden, kronikleşmiş mali problemdir. Milli takım için bu söylenemez. İkincisi artık oyuncularla oyuncuları yöneten arasında bazı sıkıntılar vardır. Yani bu benim kişisel olarak kendi adıma söylediğim bir şey. Yani bu tip durumlarda olabilecek iki tane temel faktör vardır.
Olabilecekler konusunda
Küçük küçük faktörlerin birleşip geldiği iki tane temel yere dair. Ya mali faktör artık kronik hale gelmiştir. Oyuncular artık meslekleriyle ilgili ve bulundukları kulüple ilgili aidiyet duygusunu yavaş yavaş hem mesleğe ait hem de kulübe ait aidiyet duygusunu yavaş yavaş yitirmeye başlarlar. Biraz küçük küçük gönülsüzlük başlar. O gönülsüzlük zaten bir adıma, bir adım, her şey bir adımın etrafında döner bu oyunda. Bir adımın etrafında, yani o kadar minicik bir şeydir. Hani şunun gibi düşün, 100 metre yarışını birinci bitirenle 8. bitiren arasında ya bir saniyenin altına bile inebiliyor.
bir saniye veya bir.
Evet. Biri dünya şampiyonu olarak tarihe geçiyor, birinin hiç adı okunmuyor. Bir saniye. Aynı şey futbol için de geçerli. O bir adımın etrafında bir adım önce topu alırsan atağa başlarsın. Bir adım önce rakibin senden alırsa atak yemeye başlarsın. Golü atarsın ya da golü yersin. Her şey bir adım. O bir adımın içine giren şeylerden bir tanesi o küçük gönülsüzlük hali, yani düşünme hali ile başlar. Bunun da yaratan en önemli faktörlerden bir tanesi de işte mali faktör nedenlerin, kronikleşmiş mali nedenlerin yarattığı etkendir. İkincisi de dediğim gibi teknik anlamdaki teknik sorumluyla o sorumlunun direktifleriyle, kurgusuyla oynayan oyuncular arasındaki bağın artık nedenlerini bilemediğim için bir şey söylemiyorum. Ben de çünkü bunu çok yaşadım. Azalmasıdır. İki tane faktör vardır. Bu kadar çöküntüyü makasla anlatamayız. Makas başka bir şey. Yani makası şöyle anlatalım. Zaten adım adım Türkiye bir ara zihnimde kaldığı kadarıyla söylüyorum 7. 8.'ye kadar çıktığı UEFA klasmanından, takımların takımın sıralamasından şu anda 16.lık 17.liğe doğru geldi.
Evet, sıralamasında.
Böyle giderse, bu arada parantez içi Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray bu konuda büyük iş düşüyor. Çok da başarılar diliyorum aynı zamanda. Türk futbolu sadece kendileri adına değil, Türk futbolu adına da. Böyle giderse de birkaç basamak daha düşecek.
Yani görünen köy kılavuz istemez.
Hocam günaydın dediniz. Hemen şöyle aldım. Soruyu gerçi ben sordum Avrupa ile aramızdaki makas diye ama biz sizi 2010 yılında daha yakından, yok şahsım adına 2010 yılından itibaren daha iyi tanımaya başladık.
Ben sen olduğun için sana söyledim. Yani seni şahsına söylemedim.
Görev yaptığınız konum itibarıyla. Sizin o günkü anlattıklarınıza bakıyorum hocam. Geçen sezon Şampiyonlar Ligi finalinde, yarı finalde gördüklerime bakıyorum. Teknik adamlar yardımcılarıyla daha çok vakit geçiriyorlar hocam. Bu bir gördüğüm, deneyimlediğim. Bu daha sonra Avrupa Şampiyonası'nda daha çok gündeme geldi. Yani bu işin bir ekip işi olduğu. Bir ikincisi hocam belki çok ufak ayrıntıdır ama işte hocalarımızın ellerinde tabletler oluyor. Oyun esnasında taktiksel anlamda değişiklikler yapıyorlar. Bu bilgiler geliyor kulübelere. Kulübeden daha sonra siz teknik adamlara iletiliyor. Kaldı ki koşu mesafeleri artık biz sıkılmıştık o dönem için. Ama şimdi bakıyorum hocam her hafta artık ligimizde bile bir koşu mesafesi puan durumu var neredeyse.
Evet, yayınlanmaya başladı.
Şimdi döndüm hocam 10 yıl geriye. Bir de şimdi döndüm hocam. Şimdi ekrana baktığınızda aslında bunu alabiliyorsunuz hocam. Ama insanlar anladığım kadarıyla vakti zamanında siz anlattığınızda pek almak istemedi veya işlerine gelmedi. Döndük hocam, bakıyorum şimdi artık her şey futbolun içindeki bilimle açıklanıyor.
Evet. Makas zaten burada başlıyor.
Evet.
Makas burada başlıyor.
Hocam aslında siz anlatacaktınız. Ben anlattığım gibi oldum ama yok.
Evet, çok güzel anlattın. En azından senin tarafından bir şeylerin farkına varıldığını görmek de sevindirici.
Yok ben bunları net gördüm hocam. Yani bir Tuchel'in yardımcılarıyla iletişimine bakıyorum.
Şöyle
Dönüyorum tekrar geçmişe bakıyorum.
Alican, şöyle bir ufak tasnifleyeyim istersen.
Hı.
Zihnimde var olan, yani dağarcığımda kalanlarla tasniflemeye çalışayım. Bu oyun öyle bir oyun ki hala bu işin içinde yarım saat evvel, bir saat evvel antrenmana gelip işte bir şeyler yaptırıp antrenman bittikten sonra giden hocalar da var. Bu Türkiye'de de var. Yani pek çok yerinde vardır. Ve öyle bir şeydir ki bu oyun, bu tarafıyla da uyumlu bir gruptur. Bir grup kendi kendine böyle bir o beş topun bir araya gelmesini anlatırım ben. O şeyler gelmiştir. Alır götürür yani, oynarlar, bir şeyler yaparlar. Bu oyun hala buna bile açık. Ancak öbür taraftan bu hal bu işin içindeki yüzdesel olarak çok küçük bir hal. Bu da olabiliyor. Bunu da yadsımıyorum. Var yani, oluyor. Ancak artık antrenörlük, teknik direktörlük çok daha kapsamlı oldu. Makas niye açıldı? Bir kere fiziksel olarak çok güçlüler, çok daha güçlüler bizden. Yani fiziksel olarak işte şu kadar kilometre koştular, biz de o kadar kilometre koşuyoruz değil. Onun içindeki özellikle adımlama frekansının çok daha yüksek olması, kuvvetin, dayanıklılığın, süratin biraz daha fazla olması ana parametrelerden bir tanesi. O topla beraber ilişkiler, kolektif bilinç ve en önemlisi şu dönemlerde özellikle 5-6 yıldır Barcelona'nın özellikle dünya futboluna dikte ettiği oyunun farklı versiyonları, farklı çeşitleri dünya futbolunda şu anda çok ileri ülkelerde, oyunu iyi oynayan, doğru oynayan ülkelerde çok daha uygun. Ezber oyununa döndü. Özellikle birinci, ikinci bölgede. Üçüncü bölgede yaratıcılık biraz daha fazla. Yani anlık hareketler, dönüşler, ikili oyunlar, üçlü oyunlar biraz daha yaratıcılığın biraz daha üçüncü bölge ceza sahası çevresi ve içi ve çevresi biraz daha yaratıcılığa uygun. Ama birinci ve ikinci bölgeler ve üçüncü bölgenin başı artık daha fazla ezber. Top nereye gidecek? İkinci top nereye gidecek? Üçüncü top nereye gidecek? Nereden başlayacaksın? Nerede bitirmeye çalışacaksın? Bunların hepsi artık ezbere doğru gidiyor. Futbol dünyadaki en zor sporlardan bir tanesi. Bir taraftan 11 tane oyuncu var. Karşı tarafta da 11 tane oyuncu var. Temaslı bir oyun. Diğer taraftan doğa şartları var. Diğer taraftan zemin var. Hakem faktörü ve benzeri faktörler yan yana geldiği zaman özellikle ezber oyununun en zor olduğu oyunlardan bir tanesi. Bilinmezlerin daha fazla olduğu oyunlardan bir tanesi. Ancak bununla beraber biraz evvel sen de vurgu yaptın. İşin içine bilim girdi, bilgi girdi ve çalışma metotları, antrenman metotları ve farklılaşmaya başladı. Oyuncuların zihinlerine daha fazla artık birlikte hareket etme ve akışla ilgili çok şey sokulmaya başlandı. Ezber oyununa doğru gitmeye başladı. Ezber oyununda biraz geri kalmaya başladık. Biz hala büyük çoğunluğumuz, hala bunu yapan antrenörler var. Bunu çok böyle zevkle izliyorum. Gelen bir nesil var. Anlamaya çalışıyorlar. Oyunda ne oluyor anlamaya çalışıyorlar. Oyunun dinamiklerini anlamaya çalışıyorlar. Farkı anlamaya çalışıyorlar. Bu farka uygun bir şeyler harmanlayarak özellikle üretmeye çalışıyorlar. Bunu çok sevinerek, hakikaten de zevkle izliyorum. Umarım bizim arkamızdan gelenler bu makası şimdi kapatmaya doğru götürecekler. Bizim dönemimizde açılan bu makası kapatmaya doğru götürecekler. Ama makası arttıran en önemli faktör fiziksel durum. Bunun fiziksel durumdaki artışla beraber bunu kolektif olarak sunabilme. Üçüncüsü ezber oyunu. Bunları yapamadan mümkün değil. Hala ne yazık ki ben geçenlerde bir maçtan sonra söylemiştim herhalde milli takım mevzusu açıldığında. Bence kutsal bir iş olan gazeteciliğin, medya diyoruz o büyük bölümde. Hani genelleme olarak medya diyoruz ya, medyada ne yazık ki oyunu anlatan, yorumlayan kılavuzların çoğu karga halinde. Karga kılavuzlarla buraya doğru gidiyoruz. Ne yazık ki. Neden? Nedenlerle uğraşmak zor. Çünkü önce anlamak bir uzun bir süreç alıyor. Anladıktan sonra da onu düzeltmeye yönelik çabalar gerekiyor. O işimize gelmiyor. En kısa kestirme yolu şunun yerine şu olsaydı, şunu transfer etseydik ile geçiyoruz. Her şeyi bu şekilde bitiriyoruz. O yüzden de
Yoksa hocam siz de
Bu halimiz kalıcı ne yazık ki.
sezon başı aslında sorularım içinde vardı ama çok detaya girmek istemedim. Yoksa işte transferle her şeyin çözüleceğini zanneden bir grup da var hocam. Yani böyle bir yaklaşım da var. Her şey transferle çözülür diyen.
Ana şey bu işin bir parçası.
Bunları yoksa çok derin
Ben bunları anlatırken bunu inkar etmiyorum. Bu işin bir parçası. Ama belli bir parçası. Esas olan var olan grubun verimliliğini arttırabilmek. Sonra transfere dönmek. Ben Türkiye'deki özellikle futbolda, futbol için söylüyorum tabii bunu. Doğrularla yanlışlar yer değiştirmek derken burayı da kastediyorum zaten. Biz önce bir verimliliği artıralım, sonra transfer tarafına geçelim diyorum ben. Verimliliği yani çünkü öbür türlü yaptığınız zaman Alican şöyle oluyor. Ben Fenerbahçe'ye gelirken de 2016, 2017, 2018 sezonunda 3 röportajımda hep bunlara vurguladım. Dedim ki ya burada bugünkü oyuncular da zaten büyük umutlarla alınmış oyuncular. Şimdi hepsiyle ilgili olumsuz bir görüş bildiriliyor. Yarın bu ortamı biraz değiştirmezsek bugün aldığımız oyuncular da önümüzdeki sene benim için ya da gelen yeni antrenör için yine değersiz olacaklar.
değersiz olacak.
Yani <laughs> bu kadar net bir şeyi anlatamadıktan sonra bir şeyi anlatmaya çalışmanın da faydası olduğunu düşünüyorum bazen.
Hocam milli takım dediniz. Evet, milli takımlara bir değişiklik oldu. Ben de ekollere karşıyım hocam. Çünkü şöyle, Alman ekolü deriz ama her Alman teknik adamın ekolü de Alman futbolunu yansıtmaz. Burada anladığım kadarıyla milli takımda bir hakikaten değişim sürecine gidiliyor ama futbol mantalitemizin de değişmesi bekleniyor hocam. Kuntz tercihini nasıl yorumluyorsunuz?
Şöyle, bunu olmadan evvel konuşmalıydık. Ben daha farklı tarafından söylemek istiyorum. Çünkü genel düşüncem bu. Milli takım antrenörü kim olmalıdır? Milli takım antrenörünün kriterleri nedir ile ilgili bir elimizde bir şey var mı? Oluşmuş bir, birikmiş bir şey var mı?
Yok hocam.
Yok, yok. Bu saatten sonra Kuntz'la ilgili söyleyeceğimiz tek şey olmalı. Özellikle ülkesini seven, futbolu düşünen, futbolu seven, oyunla ilgili sıkıntıları olan insanların, başta da ben olmak üzere, söyleyeceğimiz şey Kuntz'a nasıl yardım edebiliriz? Bu saatten sonra yapacağımız tek şey bu olmalı.
Başarılar.
Çünkü artık seçilmiş bir insan. Milli takımımızı temsil ediyor. Milli takımımızın teknik direktörü. Dolayısıyla bizim şu andaki tek çabamız, kafamızdaki tek şey, eğer ihtiyaç duyulursa nasıl yardım edebiliriz? Başka hiçbir şey yok. Bu soru Kuntz gelmeden evvel konuşulması gereken soruydu. Milli takım teknik direktörü kim olmalı? Neden?
İçimizden bağımsız olarak bir isim çıkmalı diyor muydunuz hocam? Yani siz bir yerli teknik adam olarak yabancı yerli ayrımı...
Ben kişisel olarak, şimdi Kuntz'tan ayrı olarak söylüyorum ama kişisel olarak milli takımların teknik direktörlerinin o ülkenin vatandaşının olmasının daha doğru bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bu benim kendi kriterlerimden bir tanesi. Doğrudur, yanlıştır. O başka bir şey ama benim için kriter bu. Önemli bir kriter. Sonra bunun arkasına birkaç bir şey daha ekleyebilirim. Ama bu milli takıma teknik direktör Aranırken konuşulacak şey. <laughs> Artık bu safhayı geçtiğimize göre bizim yani yapmamız gereken, dediğim gibi en önemli şey Stefan Kuntz'un önce başarılar dilemek. Sonra da ihtiyaç duyduğu zaman kendisi, ekibi, bizim yapabileceğimiz ne varsa o konuda özellikle düşünsel olarak ona yardım etmek. Başka bir şey değil.
Hocam çok değil, 1,5 sene önce şampiyonluk yaşayan bir Başakşehir kulübü vardı. Ardından geçtiğimiz sezon herhalde sizin için de farklı bir tecrübe olacak. Kimse bu takımdan, geçen sezon için konuşuyorum, küme düşme korkusu yaşayacağını tahmin etmiyordu. Herhalde siz de benzer bir durumda değişik bir tecrübe oldu diye düşünüyorum hocam. Burada olgun kalmak, sakin kalmak, bunu nasıl başardınız?
Yani çok rastlanmadık bir durum değil diyemeyiz Başakşehir'in yaşadığı duruma. Zaman zaman çeşitli takımlarda benzer davranışlar sezonlar arasında görüldü. Çok sık da değil ama rastlanmadık da değil. Şampiyon olduktan sonraki süreç birden başka tarafa doğru dönebiliyor. Tabii ki içinde bir sürü faktör var bunun. Kulüplerin, şimdi Başakşehir üzerine de gelerek söylemek lazım birkaç cümle belki ama kulüplerin durumları, dengeleri ve vesaire vesaire bir sürü şey söylenebilir. Buradan Başakşehir'e gelerek söylemek gerekirse 2014 yılında Başakşehir adını alıp kurulduktan sonra, bu hale geldikten sonra özellikle hiç ilk dördün dışına çıkmamış bir takım Başakşehir takımı ve bunun üzerine o yılda, hep beklenen yıl işte şampiyonluğu elde etmiş bir takım. Hakikaten Beşiktaş gibi, Galatasaray gibi, Fenerbahçe gibi, Trabzonspor gibi genç takımlarıyla lige başlasalar şampiyonluk hedefleyen, artık içsel bu durumu çok içselleştirmiş ve buna göre organize olan takımların arasından sıyrılıp şampiyon olmak başlı başına büyük bir olay. Bunu elde eden takımlardan bir tanesi oldu ki gelişimi de buna uygundu Başakşehir'in. Bir taraftan tabii şampiyon olduktan sonraki süreç hem pandeminin olması, aynı zamanda da dışarıdan bakıldığı zaman en azından görüneni söylüyorum ki içine geldikten sonra da tanık oldum buna. Kadronun aynı zamanda gerçekten yaşlı bir kadro olması. Bir sonraki sezona o şampiyonluğun getirdiği özgüvenden
Rehavet duygusu,
ziyade biraz daha oraya doymuşluk ve rehavet duygusuna sanki götürmüş gibi gözüküyor.
yani başardık hissi olabilir mi hocam? Yani bir hedef var.
Şöyle, tabii ki o çok herhalde en kritik yer orası gibi gözüküyor ki bunu besleyen birkaç tane daha damarı da söylemek lazım. Onlardan bir tanesi de işte pandeminin yarattığı ortamdı. Bu salgın, dünyadaki Covid salgını Maç sayısını çok arttırmıştı. Aynı zamanda şampiyonluktan sonra Şampiyonlar Ligi'nin getirdiği gerçekten ağır tahribat yaratan, yani bir yandan herkes oraya olmak istiyor. Hakikaten herkes kendini böyle dünyanın en güzel sahnesinde, futbol adına en sahnesinde sergilemek istiyor. Bunun hem sergileme anlamında, hünerlerini sergileme anlamında manevi tatmin yanı olduğu gibi maddi tarafı da var. Orada olmak istiyor. Ancak bunun maliyeti de gerçekten çok fazla. Sadece fiziksel olarak değil. Fiziksel olarak bakıldığını düşünüyorum ilk planda pek çok insan tarafından futbolu seven, değerlendiren. Ancak bunun en büyük zihinsel özellikle yorgunluğu, yıpratması, tahribatı daha fazla oluyor. Bunun üstüne pandeminin yarattığı maç trafiği, arkasından şampiyonluk, doyum ve yine Şampiyonlar Ligi, ona uygun kadro ve benzeri şeyler. Arkasından lige sıkıntılı başlangıç. Bu sefer ibreyi tamamen tersine doğru çevirdi. Çevirmiş gözüküyor. Ben 21. hafta göreve başladım Başakşehir'de. Ligin ikinci yarısının ilk haftası oynanmıştı. Benim başladığım dönemde tabii bütün bunların hepsinin artık en yoğun olduğu dönemde. Hakikaten artık ben şampiyon oldum diyen kulüpten acabaların kulüp üzerinde biraz daha fazla olduğu dönemde. Bütün gözlemlerim buna aitti. Benim için de uzun bir süre sonra farklı bir deneyim oldu tabii.
Ama çok kritik bir dokunuşunuz da var hocam. Yani hatta kötü giden bir seride bir deplasman maçıydı <clears throat> yanlış anlamadıysam. Yani aldığınız bir 3 puanla birlikte tekrar çıkışa geçen bir Başakşehir vardı. Kaldı ki bu seneye de sezon olarak oynadığınız futbolla alınan puanlara bakıyoruz. Skora yansımadı bunlar. Ama futbol olarak üzerine koyan bir Başakşehir takımı var. Bu patlama için hocam Başakşehir'in biraz daha beklemesi mi gerekiyor yoksa o ritmi takım yakaladı mı şu an?
Yakaladığını söylemek yanlış olur. Şu anda orada değiliz. İlk dönemi, özellikle başladığım dönemin kendi içinde tabii ki bir takım gerekçeleri vardı. İşte birkaçını benden evvelki dönemle ilgili söylemeye çalıştım. Yani gelen sıkıntılı sürecin belirtileri anlamında bunu söylemeye çalıştım. Göreve başladıktan sonraki dönemin de kendi içinde bir takım yani kabul edilir edilmez, söylenir söylenmez ama bir gerekçeleri vardı. Fakat tabii bu ikinci başlangıç, yani sezona yeni bir kadro yapıp bazı oyuncuları gönderip teşekkür edip ayrılıp yeni birkaç tane oyuncuyu katıp artık hazırlıkları kendi tarzına göre yaptığım bir dönemden sonra bu gelinen bu durum Çok fazla gerekçesini en azından kendi tarafımdan söyleyemem. Ben burada bugün itibariyle en azından şu oturduğumuz saat itibariyle istediğimizin ötesinde bir durumla karşı karşıyayız. Mutlaka tabii bunun gerekçeleri var. Benden kaynaklanan, benim grubumdan kaynaklanan, oyunculardan kaynaklanan ortada bir başarı varsa bütünseldir. Benim bakış açım öyledir her zaman. Hep öyle onu savundum. Başarısızlık varsa da, bir sıkıntı varsa da bütünseldir. Yani bir tanesini, bir oyuncuyu ya da oyuncuları ya da antrenörün, tabii ki vahim hataların dışında söylüyorum bunu. Yalnız kurgumuzda aksayan bir şeyler oldu. Hiç beklediğim bir durum değil. Bir de meslek hayatımda geçen maçtan sonra da söylemiştim. Onu hiç tekrarlamamda fayda var gibi gözüküyor. Böyle bir durumla hakikaten karşılaşmadım. Pek çok sıkıntılı zamanlarda buna benzer söylemlerde bulunuyoruz. Hepimiz bulunuyoruz. Her meslek mensubu kendi alanında bu tip şeyleri söylüyor. Bazı şeyleri açıklamak için. Ancak ben kendi 21 yıllık meslek hayatıma, antrenörlük tarafındaki meslek hayatıma baktığım zaman sahanın içiyle görünenle, yani en azından görünen üzerinden söylüyorum, görünenle yansıyan arasındaki bu kadar tezatı hiç görmemiştim. 5 mağlubiyetimiz var şu anda. Yani normal şartlarda şimdi 5-6 tane şöyle oyunu bilen, oyun hakkında fikri olan, dinamikleri konusunda fikir sahibi olan insan otursak seyretsek, hani iki takımın, yani takım, işte Başakşehir'in ve rakiplerinin oynadığı maçları seyretsek, yani şu takım der, yani golleri görmeden şu takım der, yani şu oynadığı 7 maçın yani 4 tanesini %100 kazanmıştır. Kalan 2, yani 4 veya 5 tanesinin 2 veya 3 tanesi de yani ortada kazanmış da olabilir, beraberlik de olabilir der.
Beraber.
<laughs> Fakat sonuçlara baktığımız zaman tam tersiyle karşılaştık. Bu da bambaşka bir durum oldu. Ama bilemediğimiz pek çok gerekçe var. O nedenle bazen şanssızlık diye açıklıyoruz pek çok şeyi. Rastlantı diyoruz ya da kader diyoruz duruma göre. Mutlaka pek çok nedeni var. Nedenlerini anlamaya çalışıyoruz bir taraftan da. Ama öbür taraftan da en azından görünen tarafında şunu söyleyebilirim. Yapılanla alınan arasında büyük bir tezat vardı. Umarım bunu biraz daha şu son maçla beraber biraz daha tersine çevireceğiz gibi gözüküyor.
Hocam bu Covid sürecinde yaşadığınız, ne bileyim belki bilmediğimiz, şimdi soyunma odasının o konuşmaları meşhurdur. Bazen soyunma odasına girerken çekindiğiniz anlar oldu mu? Veya futbolcuyla iletişimde aranıza mesafe, maske mesafe anlamındaki mesafe koydunuz mu? Bunları merak ediyorum açıkçası. Böyle bir örneğiniz var mı hocam?
Çok, yani şöyle benim ben bu konuda anı fukarasıyımdır.
Anlatabileceğiniz. Size de komik giden yani.
Yani anılarla ilgili kafamda kalmaz da sonra sonra bir şeyler çıkar.
<laughs>
Ancak ben genel davranışları söyleyebilirim. Hakikaten ilk zamanlar ne yapacağımı Şaşırdığımı söyleyebilirim. Yani maske ne zaman takacağız, ne zaman çıkaracağız, nasıl davranacağız, mesafeyi nasıl ayarlayacağız. İlk zamanlar zaten Covid yüzünden çok uzun süre ayrı kalmıştım.
Evet.
Başladıktan sonraki süreçte de davranışlarımla ilgili grubun içinde ve dışında, soyunma odası ve benzeri şeylerde adapte olana kadar en azından kendi adıma bayağı bir sıkıntı çektiğimi söyleyebilirim.
Hocam bir tarafta bakıyorum Messi, Mbappe ve Neymar. Aklıma gelirken şöyle bir sorusu geldi. Dedim yani böyle bir üçlüye sahip olmak bir teknik adam için kolay mıdır hocam işi, yoksa gerçekten bu isimlerin aynı takımda olması, kaldı ki yanına daha birkaç isim daha ekleyebiliriz hocam. Hakimi var. Yani zor mudur hocam bir teknik adam?
Şöyle, çok çok zordur. Özellikle ilk zamanlar takımla bütünleşme, topun akışı, topun arkasındaki oyun ve benzeri şeylerle, yani takım kurgusunu oluşturup uygun, uyumlu bir takım oluşturana kadar çok zordur. Ancak bunu yakalayabilirseniz de dünyanın en zevkli, en kolay, en iyi şeylerinden bir tanesi olur. Her şeyi, yani ben hiçbir şeyi farkındasın herhalde. %100 avantaj ya da %100 dezavantaj, %100 çok kolay ya da çok zor diye nitelememeye çalışıyorum. Hayat çünkü bana en azından öğrettiği şeylerden bir tanesi bu oldu.
Bir teknik adam hani bir yıldızın bir tanesini ister, ikisi lükstür ama böyle hepsi bir arada.
Bakın, bu söylediğin oyuncuların hepsi biraz evvel hani Başakşehir'in oyunuyla eşleştirdiğin zaman oyun içinde problem çözme kapasitesi çok yüksek oyuncular. O yüzden çok büyük paralarla sözleşme imzalıyorlar, bonservis ödeniyor ve benzeri. Buradaki en önemli şey bu oyuncuları bir araya getirdiğin süredeki o uyumlarını sağlayana kadar geçecek süreç. Uyumlarını sağlayana kadar çok zordur. Yani dünyanın her tarafında bu öyledir. Çok zordur. Ancak uyumu sağlayamazsan zaten gidersin. Uyumu sağladığın andan itibaren de dünyanın en zevkli takımlarının başında olmanın keyfini yaşarsın.
Hocam klasik soruyla röportajımızı bitirelim. Messi mi Ronaldo mu hocam? Bu soru sorulmuştur mutlaka size ama ben hiç duymadım sizin ağzınızdan.
Ben yine olaya kendi adıma baktığım zaman Ronaldo olayını daha fazla skor yapma tarafına doğru götürdü. Başlarken öyle değildi ama daha çok skor üreten oyuncu tarafına doğru götürdü. Önemli, bu oyundaki en önemli falsafalardan bir tanesi ama Messi hem skor yapabilen hem de skor yaptırabilen, aynı zamanda bütün takımı etrafına toplayabilen bir oyuncu. Ben biraz daha oyun gücü itibariyle Messi tarafındayım.
Hocam teşekkür ediyoruz işlemleriniz için, sohbetiniz için.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben de sanki böyle birikmişim de içimi dökmüş gibi hissettim. Sizden de o enerjiyi aldım hocam. Tekrardan Başakşehir'e hem de sizlere hocam başarılar dilerim. Sezon boyunca inşallah sağlıklı bir süreç getirirsiniz hocam.
Çok çok teşekkür ederim. Umarım hepimiz için öyle olur. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz hocam.